Evet arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Ee, mübarek Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Herkesin ee, bayramı kutlu olsun. Kurban kesenlerin niyeti kabul olsun. Kurbanları da kabul olsun. Biz de bir yoğun bir telaşın içerisindeyiz. Ee, bakın daha buraları yeni toparladım. Burada bayram tatlım var. Kalbura bastı. Burada et doğruyorum. <clears throat> Kardeşim ve e, kayınvalideleri kurban kestiler. Bize de sağ olsunlar pay vermişler. Ben bu sene kurbanımı e, Afrika'ya bağışladım. Allah kabul etsin inşallah. <clears throat> Allah herkesin niyetlerini kabul etsin. Kesen, kesmeye niyet eden, bağış yapan, e, tüm inananların niyetlerini, kurbanlarını, ibadetlerini kabul etsin inşallah. Güzelim tahtam <laughs> et içerisinde. Şimdi bu etleri poşetleyeceğim. E, bana gelen bütün etleri ben kuşbaşı yapacağım. E, kıyma yapmayacağım. Çünkü ben çok anlamıyorum ayırt etmeyi. Kur, hani burasından kıyma olur, burasından şey olur. Orasını çok ayırt edemediğim için hepsini kuşbaşı yapacağım. Küçük küçük paylara ayıracağım yemeklik. Dolaba koyacağım. Evet, şimdiden videomu başlattım. Biraz ortalık dağınık, buralar toparlanacak vesaire falan. Ama kirli değil en azından, sadece dağınık. Evet, şimdi etimizi poşetlere şey yapacağım. Hatta önce şöyle açayım hepsini de. Şuradan kaç on tane belki ya da sekiz mi? Şimdi şöyle yapalım. Elimize hiç sürmeden şöyle alacağız. Bir yemeklik. Yani fasulyenin içine, nohutun içine. Eksik kalırsa bir tane daha atarız. Sorun değil. Bir de şöyle bir kemikli parça vardı da bunun eti de var sanki. Ben bilmediğim için. Bayağı da kanlıymış. Şunu bir ayırmayı deneyeceğim de burası neresi oluyor bu hayvanın?
Neresi böyle donuk yağ mı ya? Huylandım etten şu an. Hı. Biraz. Bu çok böyle bir midemi bulandırdı nedense şurası. Niye böyle? Buna ayrı şey yapacağım. İzleyenler <laughs> lütfen, anlayanlar yorum yazsın şurasında böyle. Herhalde yağı donmuş. Dolapta dinlendirdim ya. O da olabilir. Ya kokusunda herhangi bir şey bir şey yok ama ne bileyim. Hmm, kemik burası. Şuraya kadar et sanırım. Hı, şöyle. Şunun da şurası mı?
Evet arkadaşlar, bugün bir günün daha sonuna geldik. Tekrardan hayırlısı diyelim. Sakın aklınıza açlık yemeği gelmesin. Çünkü saat akşamın dokuz. Ee, arka taraftan gün ışığı girmiyor. O yüzden bu taraf karanlık <laughs> olduğu için aspiratörün ışığını yaktım. Ee, evet, burada bir tane nur topumuz var. Ee, böyle sizinle beraber açmak istedim. Acaba ne var içinde? Acaba bunun içinde ne var? Şöyle bezlere, pamuklara sarmışız. <laughs> İnanır mısınız, hala şu an sıcak. Acaba ne ola ki? Oo, bakın yoğurdumuza. Hoppacık. Maşallah maşallah. Ama bunun bir de yedi saat dolapta dinlenmesi lazım. Ee, benim sütüm Jersey sütü. Ee, onunla daha güzel yapılıyor. Aklınızda olsun. Daha yağlı olduğu için. Bakın zaten üstü kaymak tutmuş. Ben kaymağını ayırmıyorum. Direkt yoğurdun içine katıyorum. Çünkü en azından e, ben çok kaymak seven bir insan değilim. E, evdekiler de çok yiyemiyor. Ve çabuk bozulduğu için kaymak tadı çabuk e, değişiyor. O yüzden ya bir, bir gün yenip diğer günler yenmediği için yani o riski de almak istemedim. Yoğurdun içinde en azından e, çırpıcıda atıyorum, ayran yapıyorum. En azından o şekilde tükettiriyorum evin içindeki üyelerimize de, yani hep birlikte o şekilde tüketiyoruz. Yani çocuklara falan da hani <clears throat> kaymak yediremiyorsanız yoğurdun içinde e, onlara tüketebilirsiniz. Zaten iyice çırptığınızda hani içinde eriyor gibi bir şey yani. Çok fazla dikkat bile etmezler.
Yani ben eskiden hep yoğurdumu evde yapıyordum. Bir ara böyle bir tembelliğim tuttu. Hazır almaya başladım. Ama ben hazırda da yine bir e, köy tipi olanlardan tüketiyorum. Hani o yine pasta şeklindeki yoğurtları asla kullanmıyorum. E, onları bazen şu şekilde alıyorum. Hani misafirim falan geldiğinde e, yoğurtlu meze yapacağım zaman o da işte ev yoğurduyla çok güzel olmuyor. Çünkü ev yoğurdu biliyorsunuz çok katı bir yoğurt olmadığı için o mezeyle özleşmiyor. Hani istediğim kıvama gelmediği için mecbur e, hazır yoğurtlara o zaman e, geçiş yapıyorum. Öz- özellikle süzme yoğurtla yapılan mezeler tabii ki daha farklı oluyor. Yani ev yoğurdunu her türlü böyle mezede, mantıda falan çok e, yani zor kullanılıyor. Belki hani süzme yoğurtla karıştırabilir ya da bir süzme yoğurt şeklinde süzdürebiliriz ama ben o kadar da yalan söylemeyeyim uğraşmıyorum. Hazır almak daha kolayıma geliyor. Misafir tarzı e, olduğu zaman dışarıdan hazır alabiliyorum. E, bu da böyle bir gerçek. Ama normalde tabii ki e, yemeğin yanında çocuğuma, kendime yani kendi yaptığım yoğurdu tercih ediyorum. Zaten alıştığınızda emin olun bu tadı arıyorsunuz. Diğer yoğurtlarda çünkü bu tat, bu lezzet yok. O zaman bunu gerçekten arıyorsunuz. Bir kere zaten birkaç kere eliniz alıştığında da yapıyorsunuz çok kolaylıkla. Zor bir şey de değil. Bir gün e, canlı canlı da mayalama şeyini, tekniğini gösteririm. Benimki de bazen <laughs> tutmadığı oluyor. <laughs> Hani yıllarca yapsam bile, çok tecrübeli de olsam arada tutmadığı oluyor. O artık benimle ilgili bir e, problem mi, sütle ilgili bir problem mi onu artık çok fazla yani bilemiyorum. Ama her zaman bizimki de e, tutmayabiliyor. O öyle olur yani. İlk şeyde sakın moralinizi bozmayın. Olmadığı zaman tekrar tekrar denemekten vazgeçmeyin. Eğer şey yaparsanız, e, çok riskli görüyorsanız küçük kavanozlarda, e, cam kavanozlarda da mayalayabilirsiniz. Ben önceden öyle mayalıyordum. Hani küçük küçük kavanozlar hepsini bir arada açmıyorum. Bu şimdi mesela e, açtığınızda yani hepsi ne kaşık değmiş olacak. Yani sulanmaya başlayacak daha doğrusu. Ama küçük kavanozlarda e, tek tek yaptığınız zaman sırayla e, açtıkça tüketme şansınız var. E, ya öyle daha kullanışlı da oluyor ama işte ben herhalde üşendim. Buna koydum. Bu da güzel bir kap. Güzel de tutuyor bunda yoğurt. Bunun bir de yassı olanı var. Ee, onda da güzel tutuyor. Ondaki bitmişti. Buna geçirdim. Bunu da mayaladım dün. Bizlere afiyet olsun.
İnşallah bir gün canlı canlı çekeriz merak edenler için. Onlar da e, en azından benim tecrübelerimden e, bir şeyler belki yakalarlar. Hani çok bildiğimden değil ama bildiğim <laughs> tekniği size göstereceğim inşallah. Evet arkadaşlar, bugün dışarıda kahvaltımızı yapacağız. Birazdan alışveriş için ayakkabı bakmaya gideceğiz mezuniyet için. Bakalım bizi neler bekliyor. Takipte kalalım. Çok güzel olmuş ama.